Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salati ve itaiz zekah yehafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel ebsar. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Et-tâcirus sadûkul emin ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın üzerinde durduğu önemli konulardan birisi de ticaret ahlakıdır. Ve akimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan. Tartıyı adaletli yapın, teraziyi eksik tutmayın. Ayeti gereği tüccar, esnaf doğru ve dürüst olmalı, yalan ve hileye tevessül etmemelidir. Hayatımızın her alanında örneğimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onun getirdiği Kur'an, onun hayatını ortaya koyan sünneti olduğu gibi, ticaret konusunda da örneğimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O henüz peygamberlik görevi kendisine tevdi edilmeden de Mekke-i Mükerreme'de en güvenilir kişiydi. Muhammedül Emin'di. Emin Muhammed'ti. Çünkü onu bütün kötülüklerden, yanlışlardan koruyan, örnek olarak muhafaza eden Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'dur.
Bu itibarla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çalışmayı, miskinlik yapmamayı, helal yoldan kazanmayı teşvik etti. Terazisine hile karıştıranı, diline yalan bulaştıranı, kazancına haram katanı cehennem azabıyla uyardı. Değerli kardeşlerim, bir gün bir sahabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın peygamberi, ben ticaretle uğraşıyorum. Mal alırken fiyatı düşük tutarım, yavaş yavaş yükseltirim. Mal satarken de yüksekten başlarım, yavaş yavaş indiririm, düşürürüm deyince, bu yaptığım doğru mu ya Resulallah dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem asla bu dediğin şekilde yapma buyurdular. Bir şey al alacaksan malın gerçek değerini söyle, ister versinler ister vermesinler. Bir şey satacaksan da onun gerçek değerini söyle, ister alırlar, isterse almazlar. Ama senin dürüstlüğün, senin doğruluğun asla değişmemeli buyurdular. Kıymetli kardeşlerim, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda buyurur ki, öyle bir zaman gelecek ki kişi malını helalden mi yoksa haramdan mı elde ettiğine bakmayacak. Öyle bir zaman gelecek, kazandığı helalden mi geliyor, haramdan mı kazanıyor, buna bakmayacak buyuruyor. Hepimizin de bildiği gibi zaman zaman da sızlandığı bir konu. Bugün maalesef böyle bir zamanı yaşıyoruz. Kimi insanlar daha çok kazanma hırsıyla, kimileri daha kısa yoldan zengin olma hevesiyle helal ve haram hassasiyetini neredeyse kaybetmiş durumda. Dinimize göre sattığı malı olduğundan fazla göstermek, ne bileyim tefecilik yapmak, stokçuluğa başvurmak, afet zamanında, sıkıntı ve darlık vaktinde fırsatçılık yapmak. Mesela bugün öğrencilerin okul zamanları başladığında veyahut da öğretmen tayinlerinin yoğun olduğu zaman, zamanları fırsata çevirmek için ne bileyim kirayı yükseltmek, ne bileyim eşyaların ürünlerine kat kat fazla fiyat koymak. Bunların tamamı kişinin hak etmediğine uzanmasıdır. Helal kazancına haram karıştır, karıştırmasıdır. Bu ise hem Kur'an-ı Kerim'e göre hem sevgili Peygamberimizin uyarılarına göre hem günahtır hem de vebale girmektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine buyururlar ki, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Kusurlu bir malı kusurunu açıklamadan din kardeşine vermesi, satması helal değildir. E bunlar söylemekle havada kalmamalı. Herkes kendince bir muhasebe etmeli. Bir bakıyorsunuz bir aynı ürün. Bir başka yerde üç katı, diğer yerde sekiz katı, diğer yerde on katı. Hepsi kazanıyor mu? Kazanıyor. Kimi haddinden fazla, kimi daha fazla, daha fazla. Bundan herkes şikayetçi, her vatandaş şikayetçi oluyor. E bunu yapan biziz. Öyleyse duyduğumuz, anladığımız hayatımıza aktarılmalı. Haramsa haramdan korkmalıyız, çekinmeliyiz. Çünkü bunun hesabı mutlaka sorulacaktır. Tarih boyunca aziz milletimiz, ecdadımız ahilik teşkilatı gibi bir müessese kurmuş, Allah Resulü'nün güzel ahlakını ticaret hayatına da taşımayı başarmıştır. Ahilik, iyiliğin tezgahta dokunduğu, alın terinin duayla buluştuğu, kazancın sadece cepte değil, aynı zamanda yürekte de biriktiği bir gönül ordusu olmuştur ahilik teşkilatı. Yüce Rabbimiz buyurur ki, onlar ne ticaretin ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymadığı kimselerdir. Hesaplarını Allah'a göre yaparlar. Alışveriş Kendisine Allah'ın bahşettiği mal emaneti, servet emaneti onlara Allah'ı unutturmaz. Namazı unutmazlar, zekattan vazgeçmezler. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olacağı bir günde o günden sakınırlar ve korkarlar. Bugün bize düşen ahilik anlayışını yeniden ticaret hayatımıza hakim kılmaktır. Unutmayalım ki kazanç dürüstlükte, bereket helalde, huzur helaldedir. Rızık ise Allah'ın rızasındadır. Rabbim rızkımızı, kazancımızı helalinden kazanmayı, helal yolda sarf etmeyi bizlere lütfeylesin. Hesabını veremeyeceğimiz bir varlıkla da Rabbim bizleri yine imtihan etmesin. Sevgili Peygamberimizin şu müjdesini unutmayalım. Dürüst ve doğru tüccarlar, dürüst ve güvenilir ticaret erbabı ahiret gününde peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacaktır müjdesine Rabbim bizleri nail olun kullarından eylesin.